Reddetmek ve nedenselliği reddetmek. Şöyle söyleyeyim, bizim Aláeddin Şenel diye bir üstadımız var biliyorsunuz. Saygıyla analım. Alaaddin Hoca'yı da konuşturmanızı isterim. Türkiye'nin ender, önemli birikimi olan insanlardan birisi. Onun bir Rus filozofla sanırım bir Fransız teologdan yola çıkarak geliştirdiği bir düşünce var. Sık sık söylediği, ona katılıyorum. Aslında varlık düzeyine baktığınızda üç büyük düzeyle karşılaşmanız mümkün. Bir anorganik dediğimiz düzey var. Yani inorganik, cansızlar dünyası diyelim, değil mi? Ve bu dünyaya baktığınızda bu dünyadaki her şeyin nedensellik yasasıyla işlediği apaçık ortada. İkinci bir düzey daha var. Organik düzey diyelim. Yani canlılar dünyası. Bu dünyada nedenselliğe bağlı olarak işlevsellik dediğim şeyin de gündeme geldiği apaçık ortada. Yani işlevsellikle bir nedensellikler setini düşünebilirsiniz. Üçüncü bir düzey daha var sanki. Buna noosfer diyor. Akılsal düzey. Bu biz akıllı varlıklar diyoruz ya kendimize. <laughs> İşte bu düzey. Bu düzeye baktığınızda bu düzeyde insan davranışlarının tümüyle erekli olduğu apaçık ortada. Dolayısıyla Spinoza noosfer düzeyindeki bu ereksellik düşüncesini biyosfer ve ne diyelim jeosfer düzeyine aktarmanın sorunlu olduğunu söylemeye çalışıyor. Söylediği şey o. Yani insanlar dünyasında geçerli olan bu erekselci düşüncenin ne diyelim organik ve anorganik dünyaya yansıtıldığını söylüyor ki ben haklı buluyorum Spinoza'yı bu konuda. Yani Spinoza'yı haksız demiyorum, eleştirdiğim şeyler olmakla birlikte. Ha nedensellik düşüncesini diyorlar ki kimileri kuantum fiziği nedensellik düşüncesini de yıktı. Yani modern fizik, Newton fiziği erekselcilik düşüncesini yıkmıştı. Spinoza da o fizikten yola çıkarak konuşuyor zaten. İşte efendim diyorlar ki kuantum fiziği de nedensellik düşüncesini yıktı. Özellikle atom altı parçacıklara indiğimizde Heisenberg'in belirsizlik ilkesi, işte süreksizlik, işte çift yarık deneyi ve benzeri gibi bir takım kuantum düzeyindeki olgular nedensellik düşüncesini yıktığını söylüyorlar. Evet, nedensellik düşüncesini atom altı dünya açısından baktığınızda en azından nedensellik düşüncesinin tümüyle işlemediğini görüyoruz.
Bununla ilgili bilimin söylediği şeyler var. Bunları ciddiye almak gerekir. Ama biz atom altı dünyada yaşamıyoruz. Buna mikro dünya diyelim. Biz makro dünyada yaşıyoruz. Mesela nedensiz sesler duyduğunu söyleyen birisiyle karşılaşsaydık onu psikiyatriste gönderirdik. Ya da birisi nedensiz yere şemsiyelerinin kaybolduğunu iddia etseydi <laughs> büyük ölçüde onu psikiyatriste gönderirdik. Yani bizim mesela şöyle diyeyim, binalarla ilgili konuşuyoruz, deprem yaşadık. Bütün tartışma şeye kilitlendi. Deprem fay hareketlerinin bir ürünü mü yoksa Tanrı'nın bir gazabı ya da Tanrı'nın bir imtihanı mı, değil mi? Ona tartışmaya gitti. Diğer halde doğa bilimcilerimiz depremin ortaya çıkmasındaki doğal nedenleri önümüze, değil mi, sermeye çalıştılar. O yüzden şöyle söylüyorum. Bizim içinde bulunduğumuz dünyada, yani makro dünyada nedensellikten vazgeçmek çok kolay gözükmüyor. Söylediğim şey o. Ama mikro dünyada, gerçi bizim dünyamızda da yani nedeni olmayan bir takım olgular tasarlamak absürt değil. Nedeni olmayan. Mesela insanın evrende nedensiz olarak var olduğunu düşünmek absürt bir şey değil. Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama şemsiyelerin nedensiz yere kaybolduğu bir evren absürt bir evren. Sadece söylemek istediğim şey o. Ya da nedensiz sesler duyduğunu iddia etmek absürt bir şey. Söylemek istediğim şey o. O yüzden kuantum dünyasında bazı şeylerin nedensiz olarak gerçekleştiğinin saptanması nedensellik ilkesinin tümüyle yıkıldığı anlamına gelmez açıkçası. Sadece söylemek istediğim şey o. Başka bir şey daha söyleyeyim. Son cümlem olsun bu konuyla. Biz kuantum dünyasında değil, mikro dünya değil, makro dünyada yaşıyoruz. Onu da unutmamak gerekir. Yani uçakları uçurduğumuzda klasik Newton mekaniğinin hala etkili olduğunu, bir de binalarımızda hala klasik mekaniğin o nedensel yasalarının etkili olduğunu hesap etmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim benim felsefi antropoloji dışında Hz. Muhammed ve Kuran kitabımın bir örneği var mı Türkiye'de? Örneği yok. Zaten tahmin edersiniz Spinoza'dan model. Spinoza beni etkilemiş ama Spinoza'ya tümüyle benzediğini de söyleyemem ama Spinoza'dan bir alıntıyla başlar. Sonra Hume'dan bir alıntı vardır benim eserde. Spinoza o yüzden ilginç bir adamdır. Benim hayatımda çok etki etmiş bir adamdır. O yüzden demin de söyledim. Spinoza'nın Tractatus Theologicus Politicus'u bana göre baş eseridir. Yani etikasından daha etkilidir bana sorarsanız. Daha önemli bir eserdir.
En azından bizim kültür açısından <laughs> daha önemli bir eserdir. Şimdi devam edersem, Türkiye'de biliyorsunuz din eleştirisi yapan metinler var. İşte hepinizin bildiği Turan Dursun mesela din eleştirisi yapmıştır. İlhan Arsel din eleştirisi yapmıştır. Ve Arif Tekin değil mi din eleştirisi yapmıştır. Dinle ilgili, din eleştirisiyle ilgili yapılan şeylere baktığınızda görürsünüz aslında Türkiye'de yazılan şeyleri. Ben böyle bir adam değilim. Dikkatinizi çekmiştir. Haklı ve haksız kendimce belli bir metot ışığında söyleyerek ortaya koymaya çalışırım kendi yaklaşım tarzımı. Benim örneğimin öncüsü Mehmet Dağ Hoca'dır. Profesör Doktor Mehmet Dağ Hoca'dır. Benim danışman hocam. Ama benim danışman hocam çok yazmayı sevmezdi. Ama makaleleri vardır. Makalelerine ulaşabilirsiniz internet üzerinden. Ben ondan çok esinlendim. Beni çok etkiledi açıkçası. İki, beni etkileyen bir diğer düşünür var. Onu anmadan geçemem. Cemil Sena. Cemil Sena'nın Hazreti Muhammed'in Felsefesi kitabı. Ben Hazreti Muhammed'in Felsefesi kitabını 3-4 kez okumuşumdur. <laughs> 3-4 kez okumuşumdur. İlahiyat 2. sınıftayken okudum. Mehmet Dağ Hoca'nın önerisiyle okudum. Ya benim bu Hazreti Muhammed ve Kur'an'la ilgili Bilim ve Gelecek kitaplı Ender Helvacıoğlu'nun benimle yaptığı bir söyleşide de söyledim. Benim Turan Dursun ve Arif Tekin ve İlhan Arsel gibi insanları bir parça saldırgan buluyorum. İkinci bulduğum, eleştirdiğim bir özellik var, anakronizm. Anakronik bir bakış açısı. Ben kendimi tarihsel metodolojiye yakın hisseden bir adamım. Ve tarihsel eleştirel yöntemle bakmayı tercih ederim. O yüzden anakronik bakmayı sevmem. Tarihsel eleştirel metotla bakarım. Dönemi içerisinde olguları anlamaya ve kavramaya, o işte diyelim maddi temeller ışığında anlamaya ve kavramaya çalışırım. Serimlerimi bırakırım. İnsanlar kararlarını kendisi versinler. Bana tabii ufkumu açmakta Cemil Sena'nın müthiş bir etkisi oldu. Cemil Sena'nın Hazreti Muhammed'in Felsefesi kitabının yayın evlerine sahip çıkıp, özellikle demokrat ve sol yayın evlerine sahip çıkıp bunu tekrar tekrar basması gerekiyor. Ben onun o kitabının Turan Dursun ve İlhan Arsel ve demin söylediğim diğer isimlerden çok daha etkili olduğuna inanıyorum. Çünkü incitmeden felsefi sorgulamayla hakikaten sizi düşünmeye sevk ediyor. O açıdan önemli bir eser. Şimdi şöyle diyeyim, eleştiri kitapları eğer biraz saldırgan ve anakronik bir üslubu varsa itici gelir. Ama öz hesaplaşma, sorunları gündeme getirme, problemlere işaret etme ve bunu biraz da analitik bir tarzda yapıyor ise herkes rahatlıkla okuyabilir. Yani bir mütedeyyin de okuyup ondan hayatı değişebilir, hayatını etkileyebilir. O yüzden benim felsefi antropolojinin dışında Hazreti Muhammed ve Kur'an'ın arkasında çok ilginçtir. Yani söyleyeyim, Mehmet Dağ Hoca vardır, bir de Takiyüddin Mengüşoğlu vardır. Yani ben felsefi antropoloji geleneği Türkiye'de işte Takiyüddin Mengüşoğlu ile başlar. Takiyüddin Hoca ile benim felsefi antropolojik yaklaşımım arasında fark var. Ben dil, kültür, biliş bu tür ilişkiler arasına daha çok yoğunlaşarak irdelemeye çalıştım. Çünkü benim felsefi antropolojimin yaklaşım tarzımın içerisinde açıkça itiraf etmek gerekirse ismini anmasam da Marksist geleneğin de belli ölçülerden, çünkü tarihsel eleştirel yöntem deyince tahmin etmiş olmalısınız. Onun da belli bir etkisinin olduğunu söylemem gerekir. Belki şöyle diyebilirim. Belki bir parça. Mustafa Öztürk diye bir çocuk var biliyorsunuz. Linç edildiği için kaçtı. Mustafa benim doktora döneminden arkadaşımdır. Benim odama gelir daha bire. Kaçış gelirdi, ben araştırma görevlisiyim, o öğretmen de sigara içmeye kaçardı benim odama. Mehmet Dağ Hoca'dan da ders almıştır. Mehmet Hoca'dır aslında bu işin fikir babası. Mehmet Dağ Hoca'dır. Yani Türkiye'de tarihselcilik tartışmasının fikir babası Mehmet Dağ Hoca'dır. Yani yaşıyor hoca. Çok yazması önemli değil. Yetiştirdiği öğrencileriz biz. Anlatabildim mi? Mustafa daha popülerdir. Ben popülariteyi sevmem. Popüler olmayı da istemem gerçekten. Ben mütevazı bir bilim insanı olarak hayatımı sürdürmeyi tercih ederim. Dolayısıyla Mustafa Öztürk'ün yazıp çizdikleri kitaplar vardır. Mustafa her ne kadar kaçak güreşse de Mustafa'nın metinlerini okuduğunuzda Mustafa'nın aslında klasik İslam'ı yıktığını görürsünüz. Yani bunu yaparken de ezbere yapmadığını görürsünüz. Sadece Mustafa ile Cemil Sena ve benim gibilerin arasındaki fark şudur. Biz felsefe biliyoruz. Sadece fark o. Benim tartıştığım dil, kültür, biliş ilişkilerine ya da dil, kültür, biliş, işte iktisat, ekonomi ilişkilerini tartışmak üst düzey felsefi bir bakış açısı gerektiriyor. Belli bir metodoloji gerektiriyor. Benim bir metodum var. Yani anlatmak istediğimi anlatabildim. Yani şuna iddia ediyorum. İnsan düşünce, insanın bilişsel ve duygusal bir yapısı vardır. İnsan bilişsel ve duygusal yapısı yöneldiği şeyleri etkiler ve biçimlendirir. İki, insan belli bir kültür içinde yaşar, sosyoekonomik üretim ilişkileri içinde yaşar. O şeylere bakışını etkiler. Dolayısıyla kutsal kitapları okuduğunuzda o dönemin insanın bilişi, dili, kültürü ve iktisadi koşulların ürünleriyle karşılaşırsınız. Bunu göstermeye çalıştım. Hem de çok somut örneklerle başlangıçta bir teorik çerçevede çizmeye çalıştım metodolojik olarak. Ben bir metot geliştirdim felsefi antropolojinin ışığında derken. Yani onu söylemek istedim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir sonraki sorumuz Ahmet hocamın. Tanrı'nın hem nitelik hem de nicelikçe sonsuz atribütü